Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuşulmayan ama sürekli sosyal medyada gündeme gelen bir konu hakkında konuşmak istiyorum. İlaç konusu. Sporcular neden ilaç kullandığını inkar ediyor? Neden ilaçlarla ilgili kimse konuşmuyor? Bu sporun içinde ilaçlar yok mu? Sadece tavukla, pilavla, antrenmanla mı bu iş yapılıyor? Neden ilaçlar hakkında sporcuların pek çoğu bir şey söylemiyor? Şimdi bunun hakkında kendi tespitlerimden bahsetmek istiyorum. İşin ta en başlarına dönmeye dönelim. Bir kişi spora başladı. Belli bir ortamda spor yapan insanlar var ve birileri birilerinden daha iyi. İlk olarak şöyle bir muhabbet başlar. O adam benden daha fazla antrenman yapıyor. Onun için benden daha iyi görünüyor. Ben de o kadar antrenman yapsam ben de o kadar iyi görünürüm. İlk böyle bir muhabbet başlar. Ondan sonra ya o adam iyi görünüyor ama o adam kırmızı et tüketiyor. Ona parası var. Benim kırmızı et tüketecek param yok. Ben tavuk tüketiyorum, ondan o kadar iyi görünmüyorum. Sonra bu muhabbet ilerler ve artık şu gelir. Bu adam ilaç kullanıyor. Ben ilaç kullanmıyorum. Ben ilaç kullansam ben de onun gibi görünürüm. Ondan sonra ilaç muhabbeti de aşılır. Şu başlar. O şu kadar miligram kullanıyor. Ben şu kadar miligram kullanıyorum. Onun için o benden daha iyi. Ondan iyi görünüyor. Ondan sonraki muhabbet <laughs> bu şu ilacı kullanıyor. Ben şu ilacı kullanıyorum. Onun için benden daha iyi görünüyor. Bu growth hormon kullanıyor. Ben growth hormon kullanmıyorum. Onun için daha iyi görünüyor. O bunu kullanıyor. O şunu kullanıyor diye diye bu muhabbetin sonu gelmez. Yani bence ilk olarak insanlar bundan dolayı bu konuya girmek istemiyor. Çünkü bu konuya bir girersen bir daha çıkamazsın. Yok miligramı, yok orijinali, yok şunu, yok bunu diye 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 sürekli sporcu sorgulanmaya başlar. İlk etapta bilinçli sporcuların, tabii ki ıvır zıvır sporculardan bahsetmiyorum. Bilinçli sporcuların bundan dolayı bu konuya girmek istemediklerini düşünüyorum. Ve bu konuya girdikleri zaman insanlar zannedecekler ki adamın öyle görünmesinin tek sebebi ilaç kullanıyor olması. Ve bu büyük bir özentilik yaratacak. Genç yaştaki arkadaşlar, özellikle daha on sekiz, on altı, on yedi yaşındaki arkadaşlar bir hırsla gidip buna yönelecek. Yurt dışında inanılmaz küçük yaşlara kadar düşmüş durumda. Ulaşması çok kolay. Aynı durum Türkiye'de de yavaş yavaş olmaya başlıyor.
Bundan dolayı girilmediğini düşünüyorum. Ve <laughs> bazı maddi kaygıları olan sporcular da var. İşte <laughs> Six Ok supplement firması sponsor olmuş. Adama diyor ki ilaçla ilgili konuşma. Ondan dolayı bile çıkıp natural olduğunu söyleyenler de var ilaç kullandığı halde. Bunun kaygısını güden sporcular da var ama bunları eliyoruz. Bunlar zaten direkt anlaşılıyor. Kimse kimseyi kandıramaz şu dönemde. Her şey internette, her şey biliniyor. Her şeye ulaşmak çok kolay. Böyle şeylerle <laughs> küçük kandırmacılar, küçük bir kitleyi kandırırsınız. O da çok uzun süre sürmez. Bazı sporcular bundan dolayı girmiyor. Bazı sporcular da işte federasyondan dolayı kendisine baskı uygulanabilir, herhangi bir korkutucu durum yaşanabilir gibisinden girmek istemiyor. Ama emin olun pek çok sporcu kendi camiasında, kendi çevresinde böyle bir şeyi saklamıyor, gizlemiyor. Sosyal medyada gizleniyor büyük e, çoğunlukla. Çünkü sosyal medyada herkes size ulaşabiliyor. Bilinçli bilinçsiz her insan size ulaşabiliyor. O yüzden bu duruma pek değinilmiyor. Ama profesyonel vücut geliştirme, beslenme, antrenman, supplement, ilaç hepsinin karışımından meydana gelir. Kimse kimseyi kandırmasın. Ama bence bu konuların detaylı bir şekilde konuşulması, ulu orta konuşulması pek doğru değil. Çünkü insanlar aşırı bilinçsiz. Siz bunu konuştuğunuz zaman bunu güzellemiş olacaksınız ve insanları özendireceksiniz. Sonra gidecek, amatör bir şekilde bunu yapmaya çalışacak. Yapmaya çalıştığı takdirde <laughs> başına o kadar kötü şeyler gelecek ki ve vücudunda da herhangi bir değişim olmadığını, almış olduğu risklere, yaşamış olduğu kötülüklere değecek bir değişim olmadığını görecek. O bu kötü tecrübesiyle kalmış olacak. Siz de insanlara kötü şeyler yaşattığınızda kalacaksınız. O yüzden bu konulara böyle ulu orta yerde girmek, böyle bilinçsiz bir ortamda çok ama çok yanlış. Sosyal medyada görmüş olduğunuz sporcuların postlarının, videolarının altına gidip <laughs> işte ilaçtır, iğnedir, carttır, curttur yazmayın lütfen. Yani kimse yazmasın. Bunun altında o kadar çok emek var ki bunu bir kelimeyle, <laughs> bir maddeyle, bir şeye bağlamak o kadar saçma, o kadar komik duruyor ki bu tamamen bunu yapan insanların aptallığını ve cahilliğini gösteriyor maalesef. İnsanları kandıranları es geçiyorum. İşte ben ilaç almıyorum, bir şey almıyorum, şöyle yaptım, böyle yaptım diyenleri es geçiyorum. Ama diğer sporculara bu haksızlığı lütfen yapmayın. Çünkü bu sanıldığı kadar <laughs> kolay bir iş değil. Sanıldığı kadar risksiz, basit bir iş değil.
Herkes bunun için büyük bir risk alıyor. Büyük çaba gösteriyor. İlacını alan da, almayan da büyük emek gösteriyor. Önemli olan bu emeğe saygı göstermek. Adamı beğenirsiniz, beğenmezsiniz, size kalmış. Beğenmiyorsan takip etmezsin, engellersin, görmezden gelirsin yani. Gidip <laughs> oraya yorum yapmak, bir şey yapmak, bu tamamen insanların özgüvensizliğini, kendi basitliğini, kendi hayatında bir şey başaramamış olmasını gösteriyor. Ben direkt böyle algılıyorum. Ve profesyonel seviyedeki sporcuların yüzde doksanı bunu yapıyor. Ama <laughs> herkes e, global olarak bakacak olursak bir Chris Bumstead gibi görünmüyor. Ronnie Coleman gibi görünmüyor. Türkiye'de Furkan Er gibi görünmüyor. Bu kişinin vermiş olduğu emek, ona verilmiş olan genetik, çalışması, disipliniyle alakalı bir şey. Böyle ilaçlar, cartlar, curtlar sihirli şeyler değil. Adam belli bir seviyeye geliyor. Çok, çok, çok iyi görünüyor. Ama mükemmel görünmesi için, o yüzde onluk değişimi yaşaması için bir şeyler gerekiyor mesela. O mükemmel değişimi yaşamak için, çok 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 iyiden mükemmele evrilmek için bir şeyler yapabiliyor. Ama adam normalde de çok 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 iyi. Sen sıradansan <laughs> onları da yaptığın zaman yine sıradan olacaksın. Herhangi bir şey değişmeyecek, seni mükemmel yapmayacak, çok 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 iyi yapmayacak. Lütfen bu muhabbetler böyle sosyal medyada çok dönüyor. Dönmesin artık. Veya benim sosyal medyamda dönmesin. Bundan büyük rahatsızlık duyuyorum. Olmazsa sevinirim. Ee, bu kanalda bir şeyler yapmak istiyorum gerçekten. Diğer kanallarda verilmeyen bilgileri şeffaf ve samimi bir şekilde sizlere aktarmak istiyorum. Umarım isteklerim, belirtmek istediklerim anlaşılmıştır. Herkese sevgiler. Görüşmek üzere.